Kişisel Başarı. Hande Arı. Hande Arı bin dokuz yüz seksen sekiz yılında İzmir Karşıyaka'da doğdu. iki bin altı yılında Ö S S'de Türkiye derecesi elde ederek İzmir Ekonomi Üniversitesi İşletme Bölümünde tam burslu olarak öğrenim gördü ve iki bin on bir yılında Lojistik Yönetimi Bölümünden çift anadal yaparak birincilikle mezun oldu. Bu süreç içerisinde birçok burs alarak Portekiz'de öğrenim görme ve İspanya ve İngiltere'de staj yapma şansına sahip oldu. Mezuniyetinin ardından Çin Halk Cumhuriyeti Devleti Burs Konsülü'nden aldığı yüzde yüz burs ile lojistik yönetimi ve mühendisliği üzerine yüksek lisansını dünyanın denizcilikte önde gelen üniversitelerinden Dalian Maritime Üniversitesi'nde tamamladı. Yüksek lisans eğitiminin ardından dünyanın en büyük Ro-Ro gemi filosuna sahip Wallenius Wilhelmsen Lojistik Şirketi'nin Şangay Çin ofisinde tedarik zinciri yöneticisi olarak çalışmaya başlayan Arı, İki buçuk yılın sonunda terfi alarak şirketin Norveç'teki genel merkezine global ticari yönetici olarak atandı. Üç yıl sonra da dünyanın en büyük denizcilik tedarikçilerinden Seven Seas şirketine ticari yönetici olarak katılan Hande Arı, şu an şirketin tüm global ticari departmanını yönetmektedir. iki bin on dokuz yılında Oslo'da yapılan bir törenle Nor-Shipping Fuarı'nda denizcilik sektöründe uluslararası başarı gösteren kırk yaş altı kadın profesyonellerin seçildiği izlenecek on başarılı kadın ödülünü almıştır. Hande Arı, Avrupa ve Çin yolculuğunun ardından şu an Norveç'te yaşamaktadır. İngilizce, Portekizce, İspanyolca, Almanca, Çince ve Norveççe bilmekte olup dil yeterliliğini resmi sınavlarla kanıtlamıştır. bin dokuz yüz doksan dokuz yılından beri de aktif olarak Uzak Doğu dövüş sanatları ile ilgilenmektedir. Arı, karate branşında dördüncü dan siyah kuşak, Jujutsu'dan birinci dan siyah kuşak sahibi olup aynı zamanda karate antrenörlüğü lisansına da sahiptir.
Yağmurlu Oslo'dan herkese merhabalar. Ben Hande Arı. Küçüklüğümden beri her zaman yabancı ve kültürleri öğrenmeye, dünyayı keşfetmeye merakım olmuştur. Eğitimim süresince bu tutkumu bana deneyim yaşatabilecek bir iş sektörüne adım atmayı hedeflemiştim. Bugün dokunduğumuz on üründen dokuzu gemi taşımacılığı sayesinde bize ulaşmaktadır. Bu bize kısaca denizcilik sektörünün ne kadar uluslararası olduğunu göstermektedir. Bu sebeple denizcilik sektörünün bir parçası olmak ve denizcilik macerama atılmak istedim. Serüvenime ilk Avrupa deneyimi yaşayarak başladım ve sonrasında da Uzak Doğu'yu keşfetmek istedim. beş yıl Çin'de hem eğitim hem iş hayatına atıldıktan sonra Oslo'da kariyerime global ticari müdür olarak devam etmekteyim. Türkiye'den Avrupa'ya, Avrupa'dan Çin'e, Çin'den Norveç'e olan bu uzun kariyer yolculuğum umuyorum küçük gençlerimize örnek teşkil eder ve onların da uluslararası alanda kariyer yapmaları için cesaret verebilirim. Bu maceramı ödüle layık gören J C I Türkiye jüri üyelerine çok teşekkür eder ve bu süreçte bana her daim destek çıkan aileme de teşekkürlerimi sunmak isterim.